Merhaba arkadaşlar, ben Dora.
Ben Mert.
Ee, uzun zamandan sonra Mert'in sesini duyuyorsunuz. Mert, istersen aramayı başlat. Bugün gördüğünüz gibi ikimiz de aynı karakteriz. Neden? Çünkü Cho'gall oynuyoruz. Ee, galiba sen Cho'ydun Mert. Evet, sen Cho'sun, ben Gal'ım.
Bu arada ha- sen de hazır demen lazım.
Heh.
Çok bir gibi düşündük biz kendimizi şimdi.
I'm not ready. <laughs> Bildiğiniz üzere Hearthstone'daki muhabbet yaşanabilir yani. Ee, bu karakter şöyle ki Mert, e, yani bu karakter şu an satın alınamıyor. Rastgele dağıtıldı insanlara. Bazı insanlarda var. Mert de şansımıza bunlardan biri. Ve Mert Cho olarak e, sağa sola tıklayan, hareket eden, aynı zamanda yetenek atan, e, saldıran kişi. Ben ise sadece yetenek atan bir, bir kişiyim. Yani ben e, Hero'yu kontrol edemiyorum. E, ama benim kendi trait'lerim var, kendi yeteneklerim var. Mesela Mert'in attığı bir bombayı ben patlatabiliyorum. Öyle bir enteresanlık. Battlefield of Eternity'de oynuyoruz. Yükleme ekranı değişmiş.
Evet bu hmm, kısa bir zaman önce değişti. Çok olmadı yani.
Heroes of the Storm videosu isteyen bayağı arkadaşlarımız var e, kanalda ama maalesef oynamıyorum arkadaşlar. Bu Cho'gall'ın çıkması şerefine Mert'e bir oynayalım dedik sizlerle birlikte.
Evet.
Bu haritada e, biz Demon tarafındayız.
Karşıda da var tabii.
Değil mi?
Evet evet Demon tarafındayız.
Soru işaretiyle bitirdim cümleyi ama sen direkt nokta varsaydım sanırım.
Evet ben öyle varsaydım. Gene tabii iki cho'gall olacağız bu arada. Hani klasik şimdi bir süre her oyunda cho'gall olacak yani.
Tabii ki yani karşıda da bu tarafta da cho'gall olacak <laughs> mutlaka yani.
Evet şimdi ilginç yani biz dört kişiyiz takımda. Gerçi ters tarafta dört kişi.
Evet, şu an omzumuzda atımız var gördüğünüz gibi mount'a binme şeklimiz bu. Hani ata binmeyecek kadar büyük bir karakter olduğu için. Şimdi benim Q yeteneğim şöyle bir bıda atıyorum, hasar veriyor. W'm şöyle gördüğünüz gibi ilginç bir zıplama mekaniğine sahip. Mert habire kıpraşırken ben bunu nasıl düzgün atacağım hiç bilmiyorum.
Evet hani
E yeteneğim de ee, aynen Mert bombayı attı, ben bastığım gibi patlıyor.
şöyle gösterelim. Tabii haritanın dışına attığım için.
Ama niye olmadı? Kapıda, kapıdan gitti. Ha şimdi trait'lere bakalım. Ee, Q'nun menzilini yüzde elli arttırma var. Mert, ekranı Hero'ya kitleme tuşunu biliyor musun?
Yani Space'e basılı tutarsan e, ekran direkt oraya kilitliyor. Yani getiriyor. Ekranı direkt kilitlemek istiyorsan da hatırlamıyorum ama dur bakayım. Evet şu an bu
Şimdi onu şimdi ben hareket ettirmeyeceğim için Hero'yu hiçbir şekilde ihtiyacım yok ona.
L L evet.
L.
Lock.
Tamam. LoL'de Y'ydi. L. Tamam. Trait bakalım. Ee, vision koyan bir vision veren ya bir to to totem alma, ward alma şansım var. Tamam ya, ben Q'yu aldım. Şöyle bir W atalım.
Şöyle bir top atalım bakalım.
Tamam, gördüm ve patlattım ve vurduk sanırım.
Şimdi mana olmaması ilginç bir şey.
Evet, mana olmadığı için ben böyle sürekli spamleyeceğim şu an gördüğün gibi. Bam. Vurdum.
Hmm, kaçmış.
Ya bayağı rakip Cho'gall'ı dövüyoruz gibi hissediyorum ama onun canı daha çok. Niye böyle?
Evet, onu ben de şu an tam olarak çözemedim.
<laughs> Niye böyle?
Top geliyor.
Çok erken patlattın beni, paniklettin. Hadi alacağız onu. Alacağız onu.
Geçemiyorum.
Ha! Aha! Top at. Top yok mu?
Attım şimdi doldu ama biraz uzak, evet.
Oho, gidene kadar abi.
Neyse alışacağız biraz. Beyin sulandırıcı bir hero yani.
Tabii. Fazla ileri attım şeyi. Top at. Top atmıyorsun.
Atayım. Attım attım.
Ne, nerede top?
Sen patlattın onu galiba doğru zamanda.
<laughs> Oo, first blood aldık yeah.
Double kill aldık bu arada lütfen.
Double...
<laughs>
Ha. Cho'gall'ı iki mi sayıyor? Oyun saymıyor.
Öyle ol.
Sen sadece espri yaptın değil mi?
Sanırsam sa- sayıyor. Emin değilim.
Aa, iki sıfır ikiyiz. Ha, iki sıfır sıfırız. Oha, gerçekten double sayıyor Cho'gall'ı öldürmeyi, kafaya gel.
Şimdi ben hala ilk talent'ı vermedim bu arada, ona bakmaya fırsatım.
<laughs> Buna dalıyor muyuz?
Dur bakayım. Bence dalmayalım, şurada bir şeyler oluyor.
Tamam. Tam çok güzel patlattım topu bu sefer, kendime gurur duyuyorum.
Yalnız biraz fazla güçlüyüz gibi geliyor bana şu an. Tabii iki kişiyiz aslında değil mi? Onun...
Ama hani bir de iyi oynuyoruz ya. Ve iki kişiyiz, evet. Oha, iki kişi olmak ne kadar güzel. Oha, iki kişi evet. Ben hani şey diye düşünüyordum çünkü. Hani takım altı kişi oluyor gibi düşünüyordum. Hani iki kişi bir karakter oluyor sanıyordum. E öyle. Mert, kafamı karıştırıyorsun.
Şu an ne dediğin hakkında hiçbir fikrim yok. Bu arada topu attım gitti, keşke söyleseydim.
<laughs> Abi evet, fark ettim de şu an o kadar kaos ki her şey. Abi kendi kendi yönetmediğim bir karakteri oynamak hayatımda ilk defa yaptığım bir şey. Üstünde bir de uçan kaçan bir skill de var ya. İyice beynim akıyor.
Ben biraz tüymek istiyorum burada ama. Evet.
İstediğini yapabilirsin. Nasıl bütün kontrol sende. Talent geldi bu arada. Senin senin bombanın range'ini yüzde yirmi arttırabilirim.
Ben Phantom alacağım. Hmm.
Ee,
İstersen bomba üzerine gidelim bak, zevkli olabilir.
bombanın heal'lamasını sağlayabilirim.
Bombayı patlatmadım, üzüldüm şu an.
Abi talent'lara bakıyordum. Ne yapayım?
Valla sen bomba üzerine gidersen ben de bomba üzerine gideceğim ama iki bomba üzerine şey var değil mi? O da var.
O zaman yüzde yirmi arttırıyorum menzili ya. Tatlı bir şey. Arttırdım.
Tamam. Topu atmıyorum daha, kaçarsa adam atacağım.
Tamam.
Attım. Niye ölmüyor? Dur ben ona atlayacağım.
Hiçbir fikrim yok. Çünkü kafasında kafasında abatur var.
Atlamayacağım. Ah. Fountain da yok. Peki Fountain'a gitsem sen alabiliyor musun benimki yokken?
Nasıl yani?
<laughs> Benim cooldown'da da Fountain şu anda.
Ha bakayım. Benimki değil.
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
İşe yarayacağını sanmıyorum. Tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor.
O zaman ne yapalım?
Adam içti orada gayet gözümün önünde yani. Lıpır diye içti şey. Cooldown buradan hiçbir şey yazmıyor.
Bu arada biz niye dalmadık? Ben karşı tarafa gidiyorum, yani bizimkine gidiyorum, savunalım bari.
Değil mi? Haritamızda öyle bir görev var sonuçta.
Evet, biz görevi direkt unuttuk komple yani. Yani şu an hiç kimseye hiçbir şekilde vurmamayı başardım.
<laughs> Top atınca haber ver. Atmış bak söyle.
Attım şu an tam
Bak hiç söylemiyorsun. Benim zaten beynim akıyor burada Mert.
top diye bağıracağım bir dahakine.
Evet bağır yani. Ye kestik. Butcher mı? Butcher mı?
Ölmeyiz değil mi?
Ben karşımızda kimler olduğunu bile bilmiyorum. O kadar şu an hani bir de bayağıdır oynamadım ya Mert.
Evet, o da var.
O kadar kafam karışıyor ki şu an yani. İzleyicilerimiz hiçbir şey anlamıyorlardır sanırım şu an oyunu bilmeyen yani.
Ya biz de anlamıyoruz yani çok. <laughs>
Çok çok takılmayın. Güzel, güzel.
Ben hala ilk yanıtı vermedim mesela hani o kadar. Gerçi o biraz benim suçum.
Hala ilk talent'ı vermedim Mert. İkinci talent açıldı biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum birazdan yani yarım level sonra üç de geliyor ama.
<laughs> Kendine gel.
Neyse bakalım.
Ben de şu yeteneklerin şeyini göstereyim.
Hadi blok üzerine gideyim daha tanki olayım. Bir de bak topu patlatma geri gelecek olması lazım.
Bence yeterince tanklıyız ama.
Patlat, ha, patlatınca geri geliyor.
Patlattım sonra. Ha, nice.
He.
Burada ortada bir şeyler falan oluyor. Kim kazandı?
Evet hala şey var ben onu...
Rakip Immortal kazanmış. Hepsi senin suçun.
Evet şu an küfür yiyeceğiz ve evet benim <laughs> iki kişiyi bloke ediyorum burada. Lane'de creep keserek.
Talent. Oh.
Top attım.
E, topun adı Runic Blast mı?
Rune bomb.
Runic Blast ne?
Bende yok öyle bir şey.
Ha, topu patlatmak Runic Blast oluyormuş. <laughs> Nereye attın o topu Mert?
Top attım. Creep'leri patlatırsın diye düşünmüştüm.
Ha, tamam. Şöyle bir şey var. E, ne zaman kill alırsak yüzde beş artıyor bombanın damage'ı. İster misin?
Bilmiyorum çok gerek var mı?
Aldım.
İyi tamam.
Ölürsek kayboluyor bonus. Burada mercenary camp'ler falan var. Kuleler falan duruyor. Ha sen şimdi mounted'sın.
Evet ben tek başıma.
Ben skill atsam mount'tan düşmüyorsun. Çok ilginç.
Evet.
Bu güzel bir olay bu arada. Hani bayağı mobil bir şey olabiliyoruz. Bu
Top attım.
Okay.
Biraz.
Çok fazla top var. Çok fazla şey var. Daha ultilerimiz açılacak Mert. O zaman ne yapacağız çok merak ediyorum.
Evet.
Hangi ultiyi alalım bu arada? Ya ben hangisini alayım sence?
Vallahi seninkileri şu an unuttum gibi bir durum var.
Biri Twisting Nether etrafımıza vuruyor. Biri e, ninja şey.
Hı.
Ben ninja istiyorum ya, ninja eğlenceli.
Evet, evet o bence de eğlenceli onu hakikaten. Bir denemek lazım. Ve kampı aldık yani gayet yeriz.
Abi yürüyüşü çok komik karakterin.
Evet, buradaki. Şu an takımımızı bayağı geri çekiyormuşuz gibi hissediyorum. Yani çekiyorum demek lazım. Sen sonuçta orada yani kısıtlı kalmış bir...
Hero damage'da birinciyiz. Aa bo- bak top attın yine söylemiyorsun. Geri geldi neyse ki ve patlattın ve çok güzel vurdu.
Ama öleceğim.
Öldük.
Öldük daha doğrusu evet. Neyse tamam.
Abi Hero damage'da açık ara fark birinciyiz bence. Bu güzel bir şey ama X P'de iyi durumda değiliz evet.
Sen birincisin. Ben değilim Hero demiştim.
<laughs> Nasıl yani?
Benim sekiz bin, senin on iki bin yani.
Senin sekiz bin mi? Aa, bizim şeylerimiz ayrı. Ben bunu yeni fark ediyorum.
Ya ben de rol olarak tank var orada.
<laughs> Oha evet. Ha, çok enteresan ya. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam biz. Şimdi ben bu ekranda... Tam boş ver abi, benim kafam o kadar karıştı ki. Bombayı yolla. Niye yollamadın?
Yolluyorum. Bu bomba bayağı hoş, zevkli bir skillmiş. Hmm. Bu bizi döver gibi hissediyorum ben. Hani tek başına bile olsa.
Nereye dövüyor ya?
Bomba.
Nereye dövüyor? Nerede?
Neyse geri gelecek. Geri geliyor.
Oo. Ge- gelemedi çünkü ben bozdum.
Evet.
Aa, cho'gall varmış orada düşman.
Evet, ben de onu kovalamaya çalışıyorum.
<laughs> Hiç yetenek falan atmıyorum bize söyleyeyim. Top için hazırım.
Attım topu.
Abi çok geç söylüyorsun Mert.
Evet evet. Her seferinde attıktan sonra hatırlıyorum.
Hani kendini alıştır.
Çok zavallı bir şey.
Hangi tuşsa o, o tuşa basınca böyle otomatik olarak onu söylemeye alıştır kendini.
Attım. İmdat.
Bak ne güzel patlattık bu sefer ama onlar da bizi patlattı.
Ama ult evet ulti açmışlar o nedenle yok.
Direkt olarak. Aa, on level'lar evet.
Dur bakayım ya, ben hala talentlarda acı çekiyorum.
Ben sonraki talent'a bakayım da şimdiden. Ha, sonra ulti seçeceğiz. Ben
Ben şimdilik eğlenceli talentlara veriyorum ya.
Shadow Bolt alacağım ben. Ya Hero Damage'da birinciyim işte. Aylardır oynamamama rağmen akıyorum işte. Biz buna yetenek diyoruz. Doğal yetenek Dora Özsoy. Selam.
Benimki de doğal yeteneksizlik oluyor şu anda çünkü
Evet, her gün oynayıp hala.
hala her gün oynamıyorum ya öyle. O kadar da değil ya. Onu da kabul etmek istemiyorum açıkçası. <laughs> Top.
<laughs>
Ben niye mortal, mortallara gitmiyorum? İyice beynim sulandı. Ben de şunu almak istiyorum.
Ultim hazır benim. Attım.
Ama savunmamız lazım. Aa.
What is this?
Niye attın?
Lily'yi vururum diye düşündüm. Ama bak her şey yolunda gitti gördüğün gibi. Neler oluyor?
Şu an iki cho'gall var, ben korkuyorum.
Neden iki cho'gall var? Çünkü Abathur.
Abathur cho'gall oldu. Evet.
Evet, e, istediği karaktere dönüşebilen bir karakter. Mert öleceksin, kaç.
Attım topu.
Ne topu?
Kaçıyorum.
Karakterim kaç. Tamam ölecek o cho'gall ya. Hadi vur. Bizim Medik, Medik mi o yeni karakter? Ben bilmiyorum. Niye hiçbir işe yaramıyor gibi görünüyor.
Yani manası yok şu an, hala oralarda geziyor.
Hmm. Ya, manası olan karakter mi olur? <laughs> Ben bilmem mana falan. Benim adım niye? Benim adım ikimizin, senin isminde Kazdora mı görünüyor?
Yok artık, evet.
<laughs>
<laughs> Güzel olmuş ismimiz yalnız.
Aynen. Senin ilk üç harfin herhalde diğerinin de ilk dört harfi diye yapmışlar. Ayo. Rakibinki Chijudu. Bu çok güzel ya. Helal olsun. Blizzard bu konularda gerçekten adamların yaratıcılığına hayran kalıyorum çoğu zaman.
Evet.
Benim ultim tekrar açıldı bu arada. Cooldown'u kısaymış.
Ha, iyi.
Hı? Kuleye vuruyor mu diye deneyeyim mi? Aa, top atmışım. Bak yine söylemedim.
Ama onu gördün artık. Hiçbir şey yoktu başka, ne bileyim.
<laughs> Abi ben onu algılayıp basana kadar sen bak dediğim gibi hangi tuşu?
Attım. Attım. Attım.
Tamam patlat, patlattım patlattım.
Evet.
Evet tamam. Her E'ye basışında otomatik olarak böyle kendini bir bilgisayar gibi düşün. Top de her E'ye basışında. Bir de şu ileri atılış şeyini çok defa.
Şu an takımı o kadar umursamıyorum ki kendimi kötü hissediyorum yani. Hani <laughs> beni işaretliyorlar.
Evet, rakip Enemy Immortal is attacking yazıyor orada, direkt böyle dalıyor base'e şu an.
Hani şu an community'ye bir zararım resmen yani. Ben de herkes istediği kadar nefret edebilir. İmdat. Top.
Benim ultimin yönünü sen ayarlıyor olabilir misin? Ben ayarlayabiliyor gibi hissetmiyorum çünkü.
Hayır, sen, senin mouse'un olduğu yöne diyordu.
Ben benim mouse'umun olduğu yönü pek önemsemiyor gibi hissettim de. <laughs> Belki bana öyle gelmiştir, bilmiyorum.
Top atacağım.
Tamam.
Attım.
Ben de patlattım. Teamwork. O fake miydi şimdi? Gerçekten bu kadar efor boşa mıydı? Yerde bir kalp pıntısı var.
Yani Abatur'du.
Abatur işte. Abatur ama gerçek Abatur değil. Abatur'un bir uzantısı sadece.
Evet canım. Ama experience veriyor az da olsa. Azıcık ucundan. Attım topu. Ben direkt böyle attım topu falan çok hata yani bunlar. Top. Tamam mı?
<laughs> Aynen abi.
Bundan sonra top.
Benim o cümle, cümleyi proses etme sürem var.
Mesela top. Hani
Aynen. Hop. Bak nasıl yakaladım ama. Şey, Mercenary Camp diyor bizim son yere.
gidiyorum gidiyorum. Artık komüniteye <laughs> değiştirdim taktiği. Top.
<laughs>
Nasıl göreceğini de bilmiyorum ama yani artık.
Talent geldi. Dur bakalım. Her zıplayışla birlikte Dread, yani zıplayan topun hasarı artar. Dread Orb, yani zıplayan top işte.
Top.
Bak, sen bir şey yaptın bu arada, yeni talent açmışsın. Uçuşun farklılaşmış.
Yo. Yo, hep öyleydi.
Rakibi vurursa hareket hızı kazanır.
Bence. Hmm.
Ben mi kazanıyorum, top mu kazanıyor? Tam anlamadım. Herhalde ben kazanıyorumdur.
Gank. Gank var.
Evet farkındayım. Şey işte top, top atarsan şey yapacağım, başka yapabileceğim şey yok.
İmdat. Kaçmalıyız bence buradan. Top attım tekrar. Demin de atmışım.
Öleceğiz zaten şu an. Tamam. Talent bakalım.
Kesinlikle.
Wow. dört yüz yirmilik bir kalkan. Ya şu an bütün trait'lerim zıplayan topla alakalı. Zıplayan top bize hız mı versin? Kalkan mı versin? Damage'ı mı artsın?
Hmm. Yani şu an çok zavallı bir durumda olduğumuz için kalkan ya da hız olsun bence.
Kalkan mı hız mı? yüzde otuz hız iki saniye ya da beş saniyeliğine dört yüz yirmi altı kalkan. Kalkan bayağı sağlam gibi geldi bana.
Kalkan iyiymiş evet.
Tamam, kalkan aldım.
Ben de talent'a bakıyorum ama Bir dakika. Runic Blast.
Runic Blast benim topu patlatmam oluyor.
He.
Bu.
Patlat bakayım.
Patlattım.
Şimdi şöyle bir durum var.
Hı.
Ee, senin Runic Blast'ını geliştirebiliyorum.
Aha ben de evet olur öyle şeyler.
Attım topu.
Kafam karışıyor sürekli.
Ben hala lane'de değilim. Ben nasıl bir lane diyorum görevde. Bari şuna saldırayım. Hiç yoktan iyidir yani.
Ulti atayım mı ona? Bakalım ne kadar vuruyor ya, bir görelim.
Yani. Top.
Ah sorry. Geri dönmesini bekleseydim keşke.
Olsun olsun abi. Tek başımıza bayağı vuruyoruz şu an.
Ve hiç canımız gitmiyor, bence bayağı iyi bu arada.
Ama şey pek vurmuyor. Top. Dur neyse beklersin sen. Beklemedim.
Aa, abi kafam çok karışıyor gerçekten, çok zor Mert ya.
Ben de geç söylüyorum her seferinde. Cho'gall noob. Yani şimdi yes. <laughs>
Dur. Uyumlu olsun karakterimize.
Yalnız buraya giremem ya. Top. Girmeyeyim değil mi? Çok mantıksız. Öl- ölüyorum şu an. Öldürüyorum bizi. Evet, başardım.
Soru yaz bence. Ayıp.
Yani daha ne diyeyim abi, adam noobsun dedi. Evet dedim yani.
Soru yaz ya. Ayıptır.
<laughs> Not really.
Karaktere girmek lazım böyle. <laughs> Adam durdu şu an. Ya chat'e gülüyor ya screenshot alıyor ya da cevap yazıyor. Bilmiyorum artık hangisini yapıyorsun.
Not really.
Doğduk.
Evet, şu an lane temizlemeye doğru giden
Wow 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 evet.
topu atmıştım.
Ah! Abi space'e basıyorum topu patlatmak için. Niye böyle oluyor acaba?
<laughs> Ben topu atınca söylemediğim gibi bir şey işte. Bak alt lane'e gitmiyorum mesela.
Neden biliyor musun?
Neden?
Breach diye bir karaktere benzet, benzettim bu top mekaniği. Nedense onun gibi hissediyorum. Hani böyle detonate mantığı Shards of War'da.
Evet.
O da space tuşuyla patlatıyor.
Attım.
Hah, e tamam. Alışmalıyım. E, ulti atıyorum şuraya.
Ben şu an mesela hiç umurumda bile değil onlar. Ölüyorlar orada.
Yok be, vurduk biraz. Yani ben ulti falan attım en azından. Top atarsan haber ver lütfen.
Hemen orada stun mutan her şey.
Ya oyunu sattık bayağı Mert, gördüğünüz üzere şu an. Yani bayağı bir, özellikle sen.
<laughs> Evet, özellikle ben.
Ben ben Siege Damage'da birinciyim. Hero Damage'da birinciyim. X P'de X P, senin X P'in nasıl benden çok olabilir? Öncelikle bunu açıklar mısın bana? <laughs> Nasıl benden çok X P almış olabilirsin?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Bu ilginç bir bayağı.
Bir kafa önce ölmüş. Olsun, ben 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 görevimi yaptım. iki iki beş beşim. Sen sıfır beş yedisin. Hiç kill alamamışsın yani. Patetik direkt.
Ben şu an bayağı üzgünüm yalnız hani. <laughs>
<laughs>
Böyle olmaması gerekiyordu.
Bayağı ezildik ya ama çok eğlenceliydi yani kesinlikle.
Evet. Bana diyecek bir şey yok.
Sizlere izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bence o kadar eğlenceliydi ki bir bölüm daha çekebiliriz. Çekmişsek ekrandaki karta tıklayıp ulaşabilirsiniz mutlaka ona. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.